Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde if komutunda ve veya bağlaçlarının nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. If komutunu anlatırken bir şart doğrultusunda bir kod parçasını çalıştıran komut olarak bahsetmiştik. Peki bu kod parçasının çalışması için birden fazla şart gerekirse nasıl olacak? İşte o tip durumlarda biz ve veya bağlaçlarını kullanıyoruz arkadaşlar. Bir örnek yapalım. Basit bir şifre paneli yapalım arkadaşlar. Bakın. Kullanıcı adı. İlk önce bir etiket yazalım. Şimdi biz klavyeden kullanıcı adını aldık. Diyeceksiniz ki bunu neden sayısal formata çevirmedik parse komutuyla? Çünkü kullanıcı adıyla K adı değişkeni içindeki veriyle matematiksel bir işlem yapmayacağım için ben klavyeden almış olduğum veriyi sayısal formata çevirmedim arkadaşlar. Şimdi şifreyi alalım. Aynı şekilde bunu da sayısal formata çevirmeyeceğim. Direkt sözel veri olarak kullanacağım arkadaşlar bunları. Şimdi kullanıcı adını ve şifresini aldık. Şimdi kullanıcı adı admin ise ve şifresi de bir iki üç dört ise sistemimize girecek ve sistemimizi kullanacak. Bunların haricinde bir şey girerse kullanıcı adına ve şifresine sistemimizden çıkılacak arkadaşlar. Şöyle bir komut kullanıyorum bakın. Eğer kullanıcı adı K adı değişkeni içindeki sözel veri farklıysa, şu farklıysa karşılaştırma operatörümüz farklıysa demek, adminden veya iki tane düz çizgimiz var. Bu düz çizgi nerede? Büyüktür küçüktür tuşunun alt G R ile kullanılması ile çıkıyor arkadaşlar bu düz çizgiler. K şifre de farklıysa bir iki üç dörtten ne yapacak? Kodumuzdan çıkacak arkadaşlar. Sisteme giriş yapmasını engelleyeceğiz. Nasıl engelleyeceğiz? Şöyle bir komut yazacağız. Bu komut sistemden çıkılmasına sağlıyor arkadaşlar. Şartımızda ne dedik? Kullanıcı adı olarak kullanıcı adı adminden farklıysa ve kullanıcı şifresi bir iki üç dörtten farklıysa exit sıfır yapacak. Yani sistemden çıkacak. Burada e, bir nokta daha var. Biz her zaman karşılaştırmalarımızı sayısal verilerle yapıyorduk. <clears throat> Bu örnekte sözel veriyle karşılaştırma yaptık arkadaşlar. Ve sözel veriler iki tırnak arasında yazıldığı için burada da böyle kullandık. Eğer kullanıcı kullanıcı adı olarak admin, kullanıcı şifresi olarak bir iki üç dört girdiği zaman da sistemimize giriş yapacak. Evet. Kodumuzu kaydedelim ve çalıştıralım. Benden şu anda kullanıcı adını istiyor. Ben kullanıcı adı olarak mesela Ahmet girdim. Enter dedim. Kullanıcı şifresi olarak da sekiz dokuz altı üç dedim. Kullanıcı adı adminden farklı olduğu için direktmen exit sıfır yapacak zaten. Yani sistemimizden çıkacak. Enter'a basayım. Evet, sistemden çıkış yaptı. Tekrar çalıştırayım. Kullanıcı adı olarak admin girdim. Enter. Şifre olarak sekiz beş altı dokuz girdim. Enter'a bastığım zaman şu satırımıza geliyor. Bu verileri K adı ve K şifre değişkenlerine atadıktan sonra şuradaki satırımıza geliyoruz. Kullanıcı adı adminden farklıysa, hayır, kullanıcı adı admin. Veya buradaki veya çok önemli. K şifre bir iki üç dörtten farklıysa sekiz beş altı dokuz girdiğimiz için her ne kadar kullanıcı adımız doğru da olsa şifreyi yanlış girdiğimiz için sistemden yine çıkacaktır arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar çalıştıralım kodumuzu. Bu sefer kullanıcı adı ve şifreyi doğru girelim.
Enter diyorum. Evet, sisteme giriş yapıldı. Veya bağlacının kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Zaten e, sözel olarak okuduğumuz zaman da ne işe yaradığını az çok anlıyoruz. Bakın, kullanıcı adı adminden farklıysa veya kullanıcı şifre bir iki üç dörtten farklıysa sistemden çık dedik. Zaten kodumuz da o yönde çalışıyor. Veya bağlacının kullanımı bu şekilde. Şimdi sisteme giriş yapıldıktan sonra e, klavyeden bir sayı alalım. Sayı giriniz diyelim. Ve klavyeden sayımızı alalım ama sayısal formata çevireceğiz. Çünkü sayısal bir karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. Evet. Şu şekilde kodumuzu yazdık. Ne yapacak sistemimiz? İlk önce kullanıcı adını ve şifresini alacak. Kullanıcı adı admin, şifresi de bir iki üç dört ise sistemimize giriş yapacak. Aksi takdirde sistemimizden çıkacak. Sisteme giriş yaptığı anda ilk komut olarak klavyeden bir sayı alacak arkadaşlar. Amacımız da şu: almış olduğu sayı sıfır yüz aralığında mı onu yazacak ekrana. Yani almış olduğu sayı sıfır yüz aralığındaysa diyecek ki ekrana girmiş olduğunuz sayı sıfır yüz arasındadır. Aksi takdirde girmiş olduğunuz sayı sıfır yüz aralığında değildir yazacak. Bunu nasıl yapacağız? Sayımızı aldık. Eğer diyorum alınan sayı büyükse sıfırdan ve alınan sayı küçükse yüzden, bu ne anlama gelir? O sayının sıfır yüz aralığında olduğunu gösterir arkadaşlar. Almış olduğumuz sayı şu anda sayı değişkeninin içinde, sayı değişkenin içindeki sayısal veri sıfırdan büyükse ve sayı değişkenin içindeki sayısal veri yüzden küçükse bu şu anlama gelir. O sayının sıfır yüz aralığında olduğu anlamına gelir. Evet. Yoksa, yani o aralıkta değilse ekrana diyecek ki girdiğiniz sayı sıfır yüz aralığında değildir.
Evet. If komutumuzun son deyimi end deyimi. Kodumuzu böylece tanımladık, tamamladık arkadaşlar. İlk başta bir şifre sorgulaması yapıyoruz. Veya bağlacı kullandık. Dedik ki kullanıcı adı admin'den farklıysa veya kullanıcı şifresi bir iki üç dörtten farklıysa sistemden çık dedik. Burada veya bağlacını kullandık arkadaşlar. Şurada ise ve bağlacını kullandık. Dedik ki girilen sayı sıfırdan büyükse ve girilen sayı yüzden küçükse iki şartı da sağlaması gerekiyor. Diyecek ki ekrana girdiğiniz sayı sıfır yüz aralığındadır. Yoksa girdiğiniz sayı sıfır yüz aralığında değildir diyecek ekrana. Kodumuzu çalıştıralım bir. F altı. Kullanıcı adı admin. Şifresi bir iki üç dört. Enter'a bastım. Şu anda sisteme girdik bakın. Bir sayı girin diyor. Mesela şey girelim. yüz beş girelim. Enter dediğim zaman girdiğiniz sayı sıfır yüz aralığında değildir diyor. Tekrar kodumuzu çalıştıralım. Admin bir iki üç dört Enter. Bu sefer de sayı olarak mesela seksen beş girelim. seksen beş sayısı sıfırdan büyük ve yüzden küçük olduğu için direktmen ekranımıza girdiğiniz sayı sıfır yüz aralığındadır yazacak. Evet. Evet arkadaşlar. Veya ve ve bağlaçlarının kullanımı bu şekilde. Ben şimdi mesela aşağıdaki if komutunda iki tane şart var ve bu ve bağlacıyla bağlanmış durumda. Sizin kod parçanızın çalışabilmesi için üç tane şartınız varsa araya yine ve atabiliyorsunuz. Ben iki tane yaptım diye iki tane olacak diye bir şart yok. Kaç tane ifadeye, önermeye ihtiyacınız varsa bunları kullanıp arada ve veya bağlaçlarını kullanarak önermenizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada iki tane önerme ve arada ve veya bağlaçlarını kullandım. Evet arkadaşlar, ve veya bağlaçlarının kullanımı bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.